Ama sıkı durun. Galayı yapabilecek bir sinema salonu bulamıyor.
Berberlikten elde ettiği gelirle masrafları karşıladı. Yönetmenliğini yaptığı filmi bitirip gala hazırlığına başladı ancak filmin galasını yapabileceği bir sinema salonu bulamadı. Şırnak'ın Silopi ilçesinde berberlik yapan Mesut Bilişik sinema aşkı için her şeyini ortaya koydu. Bir araya getirdiği kısıtlı imkanlarla Cudi Dağı'nda geçen bir aşk filmi çeken Silopili berber, 30 bin liraya mal olan filmin masraflarının bir kısmını iş adamlarından, bir kısmını da berberlikten kazandığı parayla karşıladı. Oyuncu olarak da ilçedeki esnaf arkadaşlarını kullandı. Filmin çekimleri 2 yıl sürdü.
Abim kendisine olan aracı sırf bizlere destek olsun diye feda etti. O aracı rol gereği gerçek silahlarla taradık. O araç kullanılamaz hale geldikten sonra hurdacıya sattık. Orada gelen parayı da filmin bazı eksiklerini gidermek için kullandık.
DERMANSIZ Dert adlı film Silopili yönetmenin 4. filmi. İlk iki filmini amatör bulan Bilişik bu kez iddialı. Silopi'de sinema salonu olmadığı için filmin galasını bir okulun konferans salonunda yapacak.